Cümleten selamünaleyküm. Bu videoda CBR 125 bakmaya gidiyoruz. Kardeşimi alacağım. Öz kardeşime bir tane motor düşünüyorum. Araç da Zeytinburnu'nda. Şimdi motora binip aracın başına geçiyoruz. Orada motora nasıl detaylı baktığımı video eşliğinde size de göstereceğim. Şimdi motorun başındayız. Şimdi şu an ses alıyor mu? Gel gel. Kanka. Geldik geldik. Şimdi arkadaş köşede bekliyor ama büyük ihtimal videodan çekildi. Şimdi sağ sinyalimiz kırık. Diskler çizilmiş bayağı, epey bir şey olmuş. Şimdi bunu ben kardeşime bakıyorum. Ananı sikim, bu ne?
Oğlum
Bu disk nasıl yağlanır lan bu? Ay, keçesi patlak. İki keçe de patlak. Gel bakayım. Gel gel.
hala bilmediğim için yorum yapamıyorum.
Sen yapma zaten. Gel. Şuradaki takozlar erimiş. Sağ düşmesi var zaten. Buralarında çizikleri var. Şase ya, bu 125'ten şasisi gereksiz kalın, bilmiyorum. Dur bakayım, şuraya ışık tutalım.
Çünkü çok net gözükmüyor.
Şurada şasisinde bir şey gözükmüyor. Gel bakayım, kafaya bakalım. Kafa da güzel duruyor. Şasede bir şey gözükmüyor şu an. Orijinal egzozu varmış, evdeymiş. Şu an üstünde abartı var ama susturucu takılı. Ama dandik bir egzoz. Yani baştan yapma doğalgaz borusu çekmişler sanki. Ya bakayım. Bu Pulsar'ın herhalde çamurlu. Gel bakayım, gel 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 gel. Ha, sola da düşmesi var. Takozu eğilmiş. Vites çubuğu eğilmiş. Bunlar eğik. Zincir dişlerinin değişmesi gerekiyor. Zincir disk erimiş. Motorun aynası kayıp ama. Ön camı varmış, onu da verecek. Sağ kaportayı verecek. Şimdi bunu biz kardeşimize hediye alacağız. Bakalım. Kanka nereye gitti arkadaş? O videodan çekindi herhalde. Kayboldu. Kanka gelsene bir saniye. Ha, şu an bu kaç kilometredeydi?
48.
48. Ha, hiç sibop ayarı vesaire üst motor yaptırdın mı? Yoksa orijinali mi?
Kanka 45'te ağır bakıma soktum. Onun haricinde bir şey değişmedi.
Egzantrik mi değişti? Ağır bakımda ne yaptılar?
Ağır bakım dedim, 45 bakımı yaptır abi dedim. Bizim usta var.
Hı hı.
Ona verdim direkt. Bütün her şeyini, yağını mağını her şeyini değiştir.
Her şeyini.
Hı hı. İstersen ekspere sokarız, sorun yok.
Ekspere gerek yok ya 125'lik makine için de. Şu an boşta değil mi?
Bu arada 6 aydır ilk defa çalıştırdım, biliyor musun?
Garajda yatıyor.
Sende farklı makine var mı?
450 SR var.
450 SR var. Ya bunu elinde niye tuttun?
Bilmiyorum, daha yeni ilan edildim. Bir ay oldu koyalı zaten.
Bir ay oldu.
Aynen.
Motor sıcak değil mi kanka? Ben çok bağırtmam zaten de sesini dinleyeyim.
Bağırtmazsan sorun yok. Bağırtmazsan.
Ha, bir ufak tıkırtısı var sanki. Ya egzantrik de olabilir, sibop da olabilir. Yani mesela bunu zorladığın zaman sibop sesi zaten yapar. Her 125'lik yapıyor. Ufak var. Ben sana şimdi motoruna genel olarak baktım. İlanda kaç liraydı? Ona da dikkat etmedim gerçi.
110.
110.
110 da aynı.
Yani sen bunu en son ne yapacaksın?
Kanka dediğim gibi burayı değiştireceğim. Aynalarını yapacağım. Sinyalini yapacağım.
Sen buraya yapacaksın. Kafayı.
Bunlar zaten maksimum 2000 lira bile tutmayabilir bunlar.
Hı hı. Ya o gösterişe zaten aldanmadım. Şu an disklerin çoğu çizilmiş. Hatta erimiş bir kısmı. Lastiklerin yok.
Lastik şu an inik.
Ha şey olarak da yok yani diş yok lastikte.
Ya ne zaman oldu? 2 yıl olmuştur. Zaten son 6 ay kullanmadım.
Hı hı.
1,5 senedir falan diyebilirim.
Ha, sen en son ne düşünüyorsun? Ben bunu kardeşime hediye olarak alacağım. Zaten ben alırsam bütün masraflarını yapıp vermem gerekiyor zaten.
Doğru diyorsun. Yani
Fiyatta anlaşırsak yine yarın yine bir makine daha bakacağım. Daha yeni ilanlara bakmaya başladım. Şimdi Zeytinburnu'nda seninkini gördüm. İlk seninkinin başına geldim.
hı hı.
Şimdi bir ilana daha bakacağım. O da büyük ihtimal yarın. Yani kozmetik artık durumuna göre. Sen bana bir fiyat ver. O aklında bulunsun.
Yani çok egzantrik motora güveniyorum açıkçası. Kaç yıldır bende.
Hı.
Öyle adam akıllı sorun çıkarmıyor. Yani bunları yaptığımda zaten 2000 lira falan düşer. 105 yaparım bunları.
105.
Aynen.
Altını düşünmüyorsun.
Daha fazla düşüremem.
Hiç.
Ben istesem bile düşüremem. Pederden dolayı.
Evet.
Ona sordum son kaç diye. O öyle diyor. Ben bir şey yok yani.
Ha, egzozu var dedin. Ön kozmetik aynası camı sağ kaporta var dedin.
Aynen.
Frenaj var işte sadece.
Ha, kaporta işte granajı.
Aynen.
105'te son diyorsun.
Aynen.
Yani hiçbir şey yapamaz mısın? Bu Pulsar'ın mı?
Hı hı, aynen. Görüntü olarak güzeldi. Koyduk.
Ya çamur sekmez en azından.
Sekmiyor ya. Benlik bir sıkıntı olmadı. Arkası da var.
Ha, büyük ihtimal 105 lira hani yüzlü paralar şimdi bana gelmez. Çünkü zaten masrafı var makinenin. Şimdi
Onları dediğim gibi sana yapıp vereceğim. Yoksa bak
ha, sen hani bunlar zaten totali dediğin gibi 2 liraya bulmaz. Ama genel olarak da masrafı var. Mesela büyük ihtimal Sibop için onu götürürüm. Veya egzantrikse egzantrik. Ha, büyük bir ses yok. Ama veya Sibop veya egzantriktir. Onların değişmesi lazım. Yani,
benim ise şeyde Zeytin'de Burak motor var biliyorsunuz sen.
ha biliyorum. Ben
Ona gidiyorum. Bir de Bakırköy'deki Ömer Usta var. Bu ikisi arasında gidiyorum. Ömer Usta zaten en son bakımını o yaptı. 45 bin bakımını.
ha, senin o zaman zamanını almayayım. Sen 105 son diyorsan o bizi üzer.
Yani sen bir yarın bir daha konuş. Olmadı bir daha konuşuruz senin.
Ben tamam. Sen bana net fiyat ver ki çünkü o aklımda bulunsun.
Şu an
Şimdi oradaki arkadaş bana güzel bir fiyat verirse ben sana sormadan onu notere çağırırım.
doğru diyorsun. Yani dediğim gibi ben son bir şey yapayım. Ben eve gidip yine konuşurum.
Hı hı. Tamam o zaman sen bir konuş.
Son olur mu sana şey yaparım. Hı hı.
Bana dön.
Tamam. Numaranı alayım o zaman. Sen yaz hatta.
Yazayım.
İsim neydi?
Metin.
Geri ben. Tamam.
Tamam. Tamam ben senden haber bekliyorum o zaman.
Tamamdır o zaman.
Tamam.
Eyvallah.
Eyvallah sağ olsun. Hakkını helal et, zamanını aldım.
Görüşürüz. Estağfurullah. Eyvallah.
Eyvallah. Hadi iyi akşamlar.
Allah'a emanet ol.
Sağ olsun.